İyi günler. Akıllı Tercih başlıyor. Hayata doğru hazırlanmak, hatasız ve doğru tercihler yapmak için her gün 18'den sonra bu ekrandan tercih rehberliğine devam ediyoruz. İlginiz çok yoğun. Facebook ve Twitter'ımız aktif. Oradan iletişime devam. Aynı zamanda telefon numaramız 0212 259 40 47 ve 48. Yanımda bugün iki ayrı ilden iki çok özel üniversite olacak. Bu sene hep söylüyorum, her programda söylüyorum. Sorularınızın %90'ı sonu şöyle bitiyor. Bu bölümden mezun olduğumda işsiz kalır mıyım sorusuyla bitiyor. O nedenle iki sanayi şehrimizde kurulmuş iki üniversite, staj olanakları, iş dünyasıyla yakınlıkları gibi soruları cevaplandıracağız. Ve bu sorunuzun cevabına da rehberlik edeceğimizi düşünüyorum bugün. Özellikle mühendislik, sağlık bölümleri, hukuk detaylandıracağımız bölümler izlemeye devam. Yanımda çok kıymetli iki isimle başlıyoruz. Önce Bursa'ya gidiyoruz. Bursa Orhangazi Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Recep İleri. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bursa'yı, Bursa'da okumayı ve Bursa Orhangazi Üniversitesi'nde okumayı anlatacağız bugün. Çok sorumuz var. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Diğer konuğum Sayın Serkan Aydın, Final Dergisi Dershanesi Eğitim Danışmanı. Hoş geldiniz Serkan Hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Tabii tercihlerin artık son günler, son sayım, böyle geri sayım başladı.
Evet.
Heyecan dorukta, sorular da çok.
Çok fazla.
Beraber hepsini cevaplandıracağız. Siz de iyi ki geldiniz.
Evet.
Önce Bursa ile başlayalım. Recep Hocam, şimdi Bursa Türkiye'nin kalplerinden biri. Çok sayıda sanayi şehrimiz var.
Evet.
En büyüklerinden biri Bursa'da.
Evet.
Bursa Orhangazi Üniversitesi bu yıl ilk defa öğrenci alacak değil mi?
Evet, İlk defa alacak bu sene.
Ne kadar öğrenci alacaksınız hocam?
Toplamda 240 öğrenci, 6 bölüme 40'ar öğrenci almış olacağız.
Hangi bölümler var?
Bizde 3 fakülte var. Mühendislik Fakültesi. Mühendislik Fakültesi altında 3 bölüme bu sene öğrenci alacağız. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne, Makine Mühendisliği bölümüne, İnşaat Mühendisliği bölümüne 40'ar öğrenci.
Hı hı.
Mimarlık Tasarım Fakültemiz var. Onun altında Mimarlık bölümü 40 öğrenci de oraya almış olacağız. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi var sosyal bölümler olarak. İşletme bölümüne 40 öğrenci, siyaset bilimi uluslararası ilişkilerde de 40 öğrenci olmak üzere 6 bölüme toplam 240 öğrenciyle bu sene eğitim öğretime başlamış olacağız.
Evet, şimdi Bursa deyince tabii otomotiv sanayinin merkezi, tekstil sanayinin merkezi, bölümler de buna paralel açmışsınız anladığıma göre.
Tekstilin merkezi, evet. Evet. Kısaca müsaade ederseniz Bursa, birkaç cümleyle Bursa'yı tanıtmakta fayda var.
Evet.
Bursa nüfus olarak Türkiye'nin şu anda 4. büyük ili, 2.6 milyon nüfusu var.
Hı hı.
Fakat gelecekte bunun nüfusun daha da artış eğilimi ileriki yıllarda 2023 yılına kadar 3. de olma ihtimali konuşuluyor. Bursa bahsettiğiniz gibi Alev Hanım aynı zamanda tekstilin ve aynı zamanda otomotivin merkezi olduğu gibi tarih boyunca aynı zamanda termal suların, maden suların, aynı zamanda mineral suların da merkezi.
Hı hı.
Bursa çok ilginç bir coğrafyada Uludağ ile Marmara Denizi arasında yerleşmiş bir coğrafya. Onun için turizm, sanayi şehri olduğu gibi aynı zamanda turizm şehri, aynı zamanda tarım şehri, aynı zamanda oteller şehri, aynı zamanda termal sular şehri.
Hı hı.
Hatta Evliya Çelebi seyahatnamesinde şöyle bir cümleyle bitiyor. Velhasıl Bursa su şehridir diyor.
Hı.
Tarih boyunca onun için medeniyetlerin kurulduğu, zaten Bursa herkesin malumu Osmanlı'nın da ilk kuruluş başkenti, 130 yıl başkentlik yapan tarihi bir şehir aynı zamanda.
O yüzden de isminiz de tabii ki Orhan Gazi Üniversitesi.
Evet, Bursa Orhangazi Üniversitesi. Orhan Gazi aynı zamanda Osmanlı ikinci padişahı olmuş oluyor.
Evet.
Fakat Bursa aynı zamanda geleneklerle modernliğini de birleştirmiş. Oldukça modern, oldukça altyapısı güçlü bir şehir.
Hı hı.
Onun için biz bu 6 bölümü belirlerken aynı zamanda mütevelli heyetimizde de 7 tane değerli Bursa'nın iş adamı var. Başhekimimiz var. 2 tane de biz profesör olarak 10 kişilik bir mütevelli heyetten oluşuyoruz. Ama bunun arkasında çok inanılmaz bir Bursa iş dünyasının, Bursa eğitim dünyasının da bir teşviği var. Sebebi de şu, kendisine yakın olan bir il İzmir. 9 tane üniversiteden oluşuyor İzmir şu anda. Gerçekten tebrik etmek lazım bu açıdan da İzmir'i. Aynı nüfusa yakın olan Bursa'da 2 tane devlet üniversitesi çok az olduğu görülüyor, hissediliyor.
Hı.
Fizibiliteler de böyle çıkıyor.
Şimdi Bursa çok özel sanayi şehri dedik. Orada üniversite kuruldu. Ben istiyorum ki daha böyle sabit belirli şeylere geçelim. Bölümlerinizi anlatalım. Bu arada bunlarla ilgili Serkan Hocam bize rehberlik etsin. Daha verimli olsun sohbetimiz isterseniz.
Alev Hanım, öğrenci arkadaşlarımızın da genelde bilmesinde fayda var.
Hı hı.
Türkiye'de işsizlik diye bir olay yok. Türkiye'de mesleksizlik var. Eğer biz mesleklerimizi bilirsek, eğer dil bilirsek, iletişim becerimiz iyiyse, biz aynı zamanda kendimiz çalışmayı seversek, disiplinliysek, işsizlik diye bir olay yok. Fakat buna rağmen biz Bursa'da 6 bölümümüzü fizibilitesini yaparken bu 6 bölümümüzün hiçbirinde işsizlik diye bir olay yok. Zaten Bursa'nın kendi istihdamı yüksek olduğu gibi biz sadece Bursa'ya yönelik de değil tabii. Marmara'ya, Türkiye'ye ve aynı zamanda dünyaya ait insanlar yetiştirmek istiyoruz ve yetiştireceğiz. Tüm üniversitelerin ana görevi.
Tabii hocam, eğitimde sınırlar kalktı artık çünkü.
Üniversitelerin çünkü Alev Hanım 3 ana görevi vardır. Bunu bizler de öğrenci arkadaşlarım hepsinin bilmesine fayda var.
Hı hı.
Bir, iyi bir eğitim öğretim yapmaktır. Meslek öğretmektir. Onu entelektüel insan yapmaktır. İki, araştırma geliştirme yapmaktır. Üç, topluma ait sorunları oluşmadan veya oluştuktan sonra çözebilecek proje üretmektir.
Evet.
Eğer insanlar gerçekten mesleklerinde severlerse ve buna göre tercih yaparlarsa, insanlar çünkü hayat boyu bunlarla olacağı için kendilerini de dinlesinler. Biz her yerde de söylüyoruz. Annelerin, babalar tecrübeli insanlardır. Büyük katkılar, onların görüşleri muhakkak alınmalı. Ama komşudaki Ayşe teyzemizin, Fatma Hanım'ın da onu düşündüğü kadar kendisi de hangi mesleği tercih etmeli ve kendini dinlemeli ve bu konuda da tercihleri yaparsa hem başarılı olur hem de hayatında mutlu olmuş olur.
Evet. Yani sevdiğiniz işi yaptığınızda başarı peşinden de para bir şekilde geliyor.
Evet.
Hani para merkezli kurarsanız seçiminizi
Evet.
Evet.
sonrası hayal kırıklığı olabiliyor hocam.
Evet.
Yani çok önemli bir noktaya parmak bastınız.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Mesleğini seven, mesleğinde çalışan zaten başarılı oluyor.
Evet.
Şunu da vurgulamak fayda var. Öğrenci arkadaşların bilmesi, dünyada başarılı insanlar analiz edilmiş. %78'i üniversite mezunu.
Hmm.
Diğer %22 lise, ortaokul veya hiç mezun olmayan. O halde üniversite okumak önemli bir şey.
Evet.
Muhakkak başarılı olabilecekleri, kendi kabiliyetlerini dinleyerek bunlar da başarılı tercih yaparlarsa, zaten dünyada başarılı olan %78 üniversite mezunu olduğuna göre üniversite mezunu olan arkadaşların işsizliği veya başarısızlığı bir şey söz konusu değil. Ama çalışmayı sevmeleri gerekiyor.
Evet. Bir de verimli bir lisans, yani dil, bol staj, yurt dışına gidiliyorsa mutlaka yurt dışı değişim programları, bunları eklediniz mi dediğiniz gibi seçeneğiniz daha çok oluyor.
Evet. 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 Bunun için dil bilgisi çok önemli. Çünkü artık dünya global bir köye dönmüştür.
Evet.
Mezun ettiğiniz öğrenciyi Bursa'da mezun etmeniz yetmiyor. Bütün dünyada çalışabilecek özelliğe sahip olması, donanıma sahip olması gerekiyor. O halde dil bütün öğrencilerimize hazırlık zorunlu olarak çıkmıştır.
Hocam nasıl peki sizin dil eğitiminiz Orhan Gazi'de? Hı.
Biz 6 bölüme de en az bir yıl ve şey içerisinde ve yurt dışından okutmanlarımız da gelecek ve bu okutmanlar Türkiye'den başarılı okutmanlarımızdan, yurt dışından başarılı okutmanlarla iyi bir dil ve iyi bir mesleği vaat ediyoruz biz Bursa Orhangazi Üniversitesi olarak.
Peki hocam.
Zaten sloganların biri de o. İyi bir dil ve iyi bir meslek öğretmeyi taahhüt ediyoruz. Sadece vaat etmiyoruz, taahhüt ediyoruz.
Peki hocam, başlayalım sorulara. Ankara Sedat Aslan, hoş geldiniz.
Merhabalar hanımefendi, Ankara'dan selamlar ama elektriğimiz yok maalesef. Ben sizi telefondan dinlemek durumundayım.
Tamam, telefondan duyacaksınız Sedat Bey, buyurun.
Sayın hocalarımıza sorun benim. Oğlum sırada 159.742 MF4'ten ve bir şey istiyoruz. Mühendislikler bizi özellikle Ankara ve çevresi.
Hı hı.
Bu konuda ben kimseyi göremediğim için sayın hocalarıma sevgi saygılar iletiyorum buradan.
Evet, Serkan Hocam şimdi yönlendirecek bizi.
Bize nasıl yardımcı olunabilir tercihlerde?
Tamam. Tamam Sedat Bey. Şimdi hocam
Ya inanın ki
Ankara'nın
159 bin Ankara ve çevresi.
kendi içinde de olabilecek çok fazla mühendislikler var.
Mühendislik deyince çok geniş değil mi aslında?
Çok geniş, evet çok geniş ama Ankara'nın hani dışına çıkmadan da Ankara'da okunabilecek, Hacettepe'de, Gazi'de okunabilecek mühendislikler de Ankara Üniversitesi'nde olduğu gibi Ankara'nın çevresinde de Çorum'da da, Kırıkkale'de de, Çankırı'da da okunabilecek çok fazla mühendislik var. O hattaki, yani o bölgedeki profili çıkardığımız zaman 80 bin ile 150 bin arası veya 190 bin arasında çok geniş bir skala var orada. Fakat öğrencilerimizin tercih yaparken özellikle bu sene tercih limitlerini birazcık yukarıdan başlatmaları onlara avantaj sağlayacak.
Hı hı.
Bu çok önemli. Yani burada 159 bindeki öğrenci 159 binden başlatırsa tercihlerini, puanların her zaman olduğu gibi, her yıl olduğu gibi inip çıkması söz konusu olduğu için ve bu tamamen arz ve talep dengesine bağlı olduğu için
159 binde kaçtan başlasın hocam? Hı hı. Evet.
inişler çıkışlar olacaktır. O yüzden geniş yapılan tercih yelpazeleri öğrenciye nokta atışı yaptırır, hata yaptırmaz.
Yani 100 binden başlasın mı?
Başlasın, hiç mahsur yok. Hatta ve hatta bakın 30 tane tercih limitimiz var ve bunun Türkiye'deki ortalaması 2010 yılında 16 taneydi. 30 tercihin öğrencilerin geneli 16 tanesini kullanmış.
Hı hı.
2011'de 18'e ulaştı bu rakam. Daha fazla hakkımız var. Dolayısıyla bizim üste yazacağımız 5 tane, 6 tane mesela 90 binden, 110 binden, 130 binden, 140 binden, yani periyodik olarak inerek yapacağımız sıralamalar bizim normalde gireceğimiz yeri riske etmeyecek kesinlikle.
Tamam.
Böyle bir kaygı da var çünkü.
Evet hocam. 159 binden yani 110 100 binden başlasın.
Evet.
Sedat Bey'in seçeneği de çok. Bu paralelde şimdi hemen Orhan Gazi'de de mühendislik bölümleri var. Ankara çevresi bakarsınız ilgilenir Sedat Bey'in oğlu. Şimdi mühendisliğe mesela bu sene siz hangi bölümleriniz var hocam ve kaç kişi alacaksınız?
Bu sene 6 bölümümüz elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, inşaat mühendisliği, mimarlık, işletme, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler olmak üzere. Bu sene biz ilk defa öğrenci alacağımızdan dolayı taban ve taban puanımız bu sene öğrencilerimizin tercihine göre oluşacak.
Hı hı.
Ama bu arkadaşlarımız rahatlıkla bu bölümleri yazması tavsiye ederim. Çünkü onların tercihlerine göre puanlar oluşacağı için bu sene şu puan aralığı dememiz bizim açımızdan mümkün görünmüyor.
Hı hı.
Ama
Burs hocam nasıl peki? Yani nasıl, ne kadar bursunuz var arkadaşlarımıza?
şimdi bizim 40 kişilik her bölümde 40'ar kişilik kontenjanımız var. Tamamen ÖSYM'den yerleştirilmiş olarak zaten gelecekler.
Hı hı.
İlk 5'e yerleşen %100 burslu olarak, daha sonraki 15'e yerleşen ise %50 burslu olarak, En son 20 kişi de %25 burslu olarak bu sene alacağız.
Ya bütün öğrenciler burslu.
Ve evet, bütün öğrenci burslu. Şöyle de bir şey de kullanıyoruz. Tüm öğrencilerimiz burslu, tüm öğrencilerimiz mutlu diye aynı zamanda. <laughs> Ümit ediyorum ki bunu bir başka üniversitemizden de ödünç almıştım.
Hocam ne güzel sloganlarınız var. <laughs>
Onlar da kullanıyorlar. Onlar da teşekkür ederim. Beğendiğim bir slogan yani. Evet.
Hocam mesela burada şimdi aynı Orhangazi Üniversitesi'ndeki gibi bir sürü üniversite var. Meryem de demiş ki, Meryem Yaral, bir sorum olacak, sıralaması açıklanmamış, yeni açılmış bölümleri üniversite tercihimde 1 ve 2'ye yazabilir miyim?
Evet. Yazabilirsiniz. Yani bu tamamen adı üzerinde tercih listesi. Tercih tamamen kişisel beklentilerle oluşan bir şey. Dolayısıyla öğrenci bunu ilk 10'a da koyabileceği gibi 10'la yani 20 ile 30 arasında da koyabilir. Bu tamamen onunla ilgili ama aynen öyle isteğe göre.
İsteğe göre mi yani hocam? Mesela Bursa Orhangazi Elektrik Elektronik Mühendisliğini ben yazacağım ama sıralaması yok. Nereye koyacağım 30 tercihimin arasında?
Ama şöyle bir sıralaması var ama puan sıralaması yok ama istek sıralaması var kafamızda. Mesela ben o okula 1 ile 10 arasında bir puan veriyorum. İstek puanı veriyorum. Yani oturduğum yere göre, üniversitenin şartlarına göre ve her üniversiteyi puanlandırıyorum. Bakın bu çok akıllı tercih <laughs> adı üstünde.
Evet hocam.
<laughs> İstenilen yerleri puandan bağımsız olarak yıldızlayalım biz.
<laughs>
Mesela biz 20 tane yer çıkardık. 20 tane yere biz yıldız verelim. En çok burayı istiyorum. Buranın 10 yıldızı var. Sonra buranın 9 yıldızı var. Buranın 8 yıldızı var. Buranın da 8 yıldızı var. 2-3 tane yere de aynı yıldız değerlerini verebiliriz.
Hı hı.
Puanlardan bağımsız hareketle bu işlemi yaptıktan sonra öğrenci bu listeyi aynen istek sıralamasıyla şekillendirebilir.
Tamam.
Burada şöyle bir durum ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Özellikle puanı düşük olan ama yukarıda kalan tercihler olacaktır.
Hı hı.
Ve bunlar bir takım insan, yani bir takım uzmanlarca ölü tercih olarak nitelendirilir. Fakat ölü tercih yapmama adına ben istemediğim bir yerde okumak zorunda kalabilirim.
Tabii hayatınızı öldürebilirsiniz.
Evet, yani
Yani puanımı öldürmeyeyim ama hayatımı öldüreyim. Sonra istemediğim bir bölümde yani kahır çekerek okumak, meslek sahibi olmak.
aynen öyle. Öğrencilerimiz ölü tercih yapmaktan korkmasınlar. Çok net söylüyorum.
İstek önemli birinci sıra.
İstek önemli. Aynen öyle.
Peki Bursa devam. Fen Bilimleri Enstitüsü, Sosyal Bilimler Enstitünüz var. Yabancı Diller Yüksekokulunuz var hocam.
Evet, Yabancı Diller Yüksekokulu hazırlık okulunu koordine eden bütün bölümlerimiz hazırlık zorunlu olarak demiştik.
Hı hı.
Bu sene sadece biz Türkiye'den her bölüme 40'ar öğrenci, çok da büyük rağbet gördü. Zaten bizim ilk sloganımız da minimum 240 bin öğrenci tanıtımı yapacağız.
Hı hı.
240 tane öğrenci alacağız demiştik. Beklediğimizden çok büyük rağbet gördü.
Evet.
Çünkü Çanakkale'sinden Kocaeli'ne kadar Ankara'da tek bölgenin vakıf üniversitesi olunca büyük bir rağbet gördü.
Aslında değil mi?
Beklediğimizden çok büyük de rağbet gördü.
Bursa'da bu kadar büyük sadece iki devlet üniversitesi vardı hocam.
Evet, onun için dedim İzmir'de benzer 9 adet üniversite var.
Evet.
Bursa birkaç tane daha kaldırabilecek potansiyeli de var.
O açıdan bu bölümlerde zaten cazip bölümler, iş bulma sorunu olmayan bölümler, dil biliyorsa, bu bölümler meslek biliyorsa kesinlikle işsizlik diye bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Peki hocam şimdi bu kadar çok sanayici var. Sizin öğrencileriniz staj anlamında faydalanabilecek mi?
Kesinlikle bizim dediğimiz staj yapma, Bursa'nın organ sanayi bölgeleri zaten çok büyük, iş dünyası çok büyük, yabancı yatırımcıların da olduğu staj aynı zamanda çok önemsediğimiz bir konu.
Tabii.
Kesinlikle stajları ciddi yapılması her açıdan önemli ve gerçekten de Bursa'da ciddi stajlar yapabilecek, meslekten çok iyi öğrenebilecek doğal ortamlar var. Biz zaten öyle diyoruz. Bursa doğal laboratuvardır.
Hı hı. Peki hocam şimdi Bursa, Bursa, Bursa diyoruz ama mesela Artvin'den de Bursa'ya gelmek isteyebilir arkadaşlarımız. Yani konaklama, yurt en başta gelecek sorun bu.
Evet. Bize yüzlerce telefonla ve binlerce e-mail'le de bilgiler geliyor.
Var mı yurdunuz?
Türkiye'nin her yerinden. Çünkü dediğimiz gibi Bursa cazip bir bölge, bu bölümler cazip bir bölge ve onlara sunduğumuz, öğrencilere sunduğumuz burs imkanlarımız, başarı bursları imkanlarımız oldukça cazip olunca ve onlara gerçekten bayan yurtlarımız, erkek yurtlarımızda barınma sorunu diye bir şey olmayacak hazırlıklarda yaptık.
Hı hı.
Hatta ilk 5000'e girip yerleştirme tercih ederlerse barınma tamamen ücretsiz olacak.
Tamam, peki. Şimdi mühendislik fakültelerinizle ilgili burada Serkan Hocam'ın bir açıklama yapmasını istiyorum. Çok fazla soru var. Şimdi mühendislikle ilgili teknoloji fakülteleri var. Bir de normal mühendislik fakülteleri var. Arkadaşlarımızın kafası çok karışık. Ben Mehmet'in sorusunun ışığında binlerce arkadaşımıza ışık olsun istiyorum. Diyor ki Sakarya Üniversitesi'nde puan tutuyormuş Mehmet'in. Yalnız mesele şu ki bilgisayar mühendisliği hem Sakarya Üniversitesi'nde Sakarya Teknoloji Fakültesi'nde, Mühendislik Fakültesi'nde değil. Acaba farkı nedir? Kafam çok karışık. Oraya gidersem daha düşük bir mühendis mi olacağım? Bilgisayar mühendisi olabilecek miyim? Anlamıyorum. Bu nedense bu sene çok var hocam. Sizin de hani fakülteniz var. O paralelde size yönleneyim. Serkan hocam nasıl bu durum?
Bu tamamen şununla ilgili, öğrenci profiliyle ilgili bir şey. Teknoloji fakülteleri meslek liselerinin girdiği okullar, meslek liselerinin ek puanla girdiği okullar ve takdir edersiniz ki siz meslek lisesindeki gösterilen eğitim müfredatına baktığımız zaman hani çok da böyle mühendislik altyapısı bir ders grubunun olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Üniversitelerde şöyle kuruldu. Bu öğrencileri bir hazırlık eğitimden geçiriyorlar ve bu öğrencilerin o eksik fizik, kimya, biyoloji, matematik, geometri, matris, determinant gibi mühendislik temeli olan dersleri ve konuları anlattıkları bir alan oluyor. Yani normalde liseden gelen öğrenciler mühendislik fakültesini tercih ederken teknoloji fakültelerinde gelen öğrenciler meslek lisesi çıkışlı adaylar olmuş oluyor. Öğrenci profilleri fark ediyor. Ama bu demek değildir ki mezuniyetlerinde farklılıklar olacak veya iş bulmalarında, hayır, bu anlamda bir farklılık yok.
Hı hı. Diploma farkı yok değil mi hocam?
Hani bunu şey gibi düşünülmüş. Bu dünyanın her tarafında var. Hani böyle bir Nasıl anlatayım? Meslek lisesinden gelen ve makine uygulamalı eğitim gibi, aynen öyle, uygulamalı eğitim gibi hani makineyi bilen, makinenin altına girmiş, o makinenin tozunu yutmuş, yağını yutmuş ama bu aynı zamanda mühendis olabilecek bir hedef kitle seçildi bu okullar açılırken.
Uygulamalı gibi bir şey yani. Hı hı.
Oldukça da özellikle iş piyasasında, reel sektörde oldukça da prestij yapacaktır bu okullar ama bu okullar meslek liselerinin ek puanla girdiği okullar. Mühendislik fakülteleri düz lise öğrencilerinin veya Anadolu Lisesi öğrencilerinin veya Fen Lisesi öğrencilerinin girdiği programlar olarak karşımıza çıkıyor.
Anladım. Hocam sizinki mühendislik fakültesi.
Evet, bizimki mühendislik fakültesi.
Tabii siz mevzuatı bizden çok daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda arkadaşlarımıza ilave etmek istediğiniz şeyler olur mu?
Serkan Bey aslında çok güzel ortaya koydu.
Hı hı.
Yani dünyada da politeknik dediğimiz bir takım uygulamalı mühendisliğe benzer şeyler var. Dediği gibi gelen hedef kitlesi belli ve uygulamalı mühendis tarzında bir hedefi de belli.
Hı hı.
Öbürleri de daha çok normal lise ve diğerlerine göre hedef kitlesi de belli. Ümit ediyorum ki hepsi Türkiye'de başarılı olurlar. Hepsi de iş bulurlar ve Türkiye'ye katkı sağlarlar.
Evet.
Anladım. Yani arkadaşlar diploma anlamında hiçbir fark yok. Daha mezun vermediği iş dünyasında nasıl karşılanacaklarını aslında mezun olduklarında göreceğiz ama girerken yani hani daha düşük mühendis olma gibi bir seçenek yok, korkmayın diyelim. Yani çok çok sayıda bu konuda kafa karışık. Hocam Sosyal Bilimler Enstitüsü'nüzü biraz anlatalım isterseniz.
Biz önümüzdeki sene yabancı ülkelerden çok rağbet olduğunu gördük.
Hı hı.
Fakat biz bu sene sadece Türkiye'den 40'ar öğrenci almaya, fakat seneye yabancı bütün dünyadan da öğrenci kabul etmek üzere hazırlıklarımız devam ediyor. Enstitülerimizde seneye biz devreye, Fen Bilimleri Enstitüsü, Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde seneye devreye koyacağız lisansüstleri olarak. Bu sene biraz daha dikkatli olarak gitmek istiyoruz. Çünkü kaliteyi önemsiyoruz. Yani kaliteli eğitim öğretimi, kaliteli araştırma geliştirme, kaliteli laboratuvarların oluşmasını hepsini önemsediğimizden dolayı belirli bir planlama içerisinde gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Fen Bilimleri Enstitüsü, Sosyal Bilimler Enstitüsü önümüzdeki dönem devreye girecek.
Ekleyeceksiniz onları.
Yani resmi iznimiz var fakat öğrenci almaya seneye alacağız.
Peki var mı? Ha, hazırlanıp, iyice hazırlanıp alacaksınız.
Evet. Evet, resmi evet YÖK'ten iznimiz çıkmış durumda ama öğrenci kabulümüz seneye olacak.
Peki hocam var mı çalıştığınız, beraber işbirliği yaptığınız üniversiteler yurt içinde, yurt dışında?
Evet, şimdiden de yurt dışı içerisinde, çünkü artık bütün dünya global olduğu gibi artık vakıf veya devlet yok.
Evet, artık öyle.
Hepimiz bu ülkenin, ben öyle diyorum, büyüyen Türkiye'nin yollarını açıyoruz hepimiz.
Evet.
Devlette, vakıfta hepimiz aynı gemide yaşayan ve gerçekten vakıf üniversitesinin Türkiye'de bir heyecan ve bir dinamizm getirdiğine de inanan bir insanım. Uzun yıllarda ben de devlet üniversitesinde çalışmış bir arkadaşınızım.
Hı hı.
Onun için de her biri bu ülkeye bir dinamizm, bir heyecan getiriyorsa her yeni üniversitede bir ruh demek, elinizde bir dinamizm demek. Onun için de şu anda hocalarımızın yarısına yakın yurt dışı doktoralı. Bunların zaten önemli bir ilişkileri de var. Kendim de ben yurt dışından doktoralı bir öğretim üyesiyim. Onun için zaten Gerek Bologna süreci, Erasmus, seneye Erasmus öğrencilerimiz de başlayacak. Çünkü en az ikinci sınıf oluşması gerekiyor. Bu sene sadece bizim hazırlık ve birinci sınıflarımız oluşacak.
Hı hı.
Ama ondan sonraki seneler Erasmus'tan olduğu gibi dünyadaki ikili değişim hem öğretim üyesi hem öğrenci değişimleri zaten olmazsa olmazıdır. Hatta Türkiye için bundan sonra yurt dışı öğrenci alımları da çok önemli olduğu. Bunun için de ülkemizde evet
Ben de hocam yani eğitim olarak ülkemizin bir cazibe merkezi olabileceğini düşünüyorum.
%30 oran vermiştir. Bu çok önemli bir orandır.
Evet.
Yani %30'a kadar yabancı öğrenci kabul edebiliriz. Biz de bu oranın sonuna kadar kullanmak istiyoruz önümüzdeki sene.
Kullan. Peki.
Hocam bir de
Çünkü her yerden Afrika'sından Amerika'sına kadar, oradan Jamaika'sından Almanya'sına kadar çok değişik telefonlar geliyor. Bu sene alıyor musunuz diye. Bu bizim Türkiye adına da memnuniyet verici.
Hı hı.
Bursa ve Bursa Orhangazi Üniversitesi memnuniyet verici olarak kabul ediyoruz.
Peki bir şey mi söyleyeceksiniz hocam?
eğitim ihraç edilebilir aslında hocam. Bu konuda dünyada belli örnekler var ama mesela ben şunu çok görmüşümdür tercihte. Özellikle bizden yurt dışına giden öğrencilerin hani burada bize göre, belli kriterlere göre çok başarılı olmayan öğrencilerin bile orada ilk 10'a girdiklerini, ilk 5'e girdiklerini, üniversitede çok başarılı olduklarını şahit olduk.
Daha başarılı performans.
Hatta orada şaşırmışlar. Sen nereden nasıl bir eğitim aldığında bunları biliyorsun şeklinde.
Hı hı.
Biz bunu aslında bütün dünyaya ihraç edebiliriz.
İnşallah.
Evet. Vakıf üniversitelerin özellikle gelişmesiyle bu bir adım daha öne geçeceğine inanıyorum.
İnşallah üniversiteler yolu açık. Evet.
Aynı zamanda yabancı öğrenciye şunu da eklemekte fayda var.
Hocam
Daha sonra geliyorlar, Türkiye'de okuyorlar. Şehirler farklı bile olabilir. Ama bunlar doğal elçilerimiz oluyorlar.
tabii tabii hocam.
Evet.
Aynı zamanda iş dünyası gelecek Bursa'ya da okuyacak.
Ülkesine dönüyor, Türkiye propagandası yapıyor.
Daha sonra Bursa kültürünü bildiği için Türkiye'nin kültürünü ondan da iş kurmaya çalışacak. Yani bunun Balkanları da Kafkas. Onun için bütün dünya ile biz işbirliği yapmamız gerekiyor.
Evet.
Vakıf üniversiteleri de devlet üniversitesi. Biz bunu baştan zaten planlamamız içerisinde seneye bütün dünyadan öğrenci almaya başlayacağız. Ve bunun bütün ileride dediğim gibi çok büyük avantajını görürüz biz.
Evet. Gülcan sormuş hocam, Orhangazi Üniversitesi'nde sadece teknik fakülte olarak mı kuruldu? TS'den alınan bölüm yok mu?
İşte işletme ve siyaset bilimi uluslararası sosyal, biz hem teknik hem sosyal, sosyalı da teknik olmasına rağmen ben kendim de
Yani TM değil mi hocam onlar?
Evet.
evet, ben evet,
Yok yani.
Şimdi bunlar
evet,
Cevap. <laughs>
kimya formülü gibi hocam.
evet, evet, evet,
TM ile alıyorlar değil mi
Evet.
evet, evet, evet,
onlar?
Evet.
TM ile alıyorlar.
evet, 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 o
Yani soruya cevap veriyoruz. Hayır.
Yani TS ile alan yok.
hayır.
Yok.
Yani sosyal olarak düşünüyorsa var ama onun dediği anlamda yok. Evet.
TS yok.
Hı hı.
Puan türü olarak yok.
Peki hocam uluslararası ilişkilerde şöyle bir tablo vardır. Bize gelen sorularda da çoktur. Kamu yönetimi mi, uluslararası ilişkiler mi karar veremiyorum der öğrencilerimiz.
Buna ben örnek veriyorum bir futbolcu. Kaleci mi olacağım, futbolcu mu olacağım, sağ bek mi olacağım, sol bek mi? 11'i de önemli.
Hı.
Yani eğitimde ihmal edilebilecek ne öğrenci vardır ne meslek var. Her meslek bizim için önemli. Yeter ki başarılı olalım. Çünkü Einstein çok güzel bir söz var. Başarının onda biri zekaysa onda dokuzu çalışmaktır. Bir öğrenci neyi seviyorsa, gönlünde neyi başı onu tercih etsin.
Evet. Hocam ne güzel şeyler söylediniz.
Hem başarılı olur hem mutlu olur.
İnanmayacaksınız ama 20 dakika böyle su gibi aktı, bir geçti.
Evet, evet.
Birazdan Konya'dan konuklarımız var, çok kıymetli, onları da alacağız.
Evet.
Şimdi son soru olarak sizi nasıl bulsunlar? Yani internet sitenizden, üniversiteniz açık mı?
Biz ismimiz Bursa Orhangazi Üniversitesi olmakla beraber biz Bursa'nın içinde Yıldırım ilçesinde Bursa Orhangazi Üniversitesi Yıldırım yerleşkesinde kampüsü kurduk.
Hı hı.
Şu anda bütün biz kendi kampüsümüzde de tanıtımlara devam ediyoruz. Aynı zamanda Bursa'da o kadar büyük rağbet gördük. Aynı zamanda alışveriş merkezlerinde de çok büyük rağbet olunca oradan da yani gerekirse biz farklı komşu illerden çok büyük rağbet var. Onlara da gidiyoruz. Bizim web sayfamız çok aktif.
Tamam hocam.
Twitter'ı kullanıyoruz, Facebook'u kullanıyoruz. Yeni üniversite olmamıza rağmen genç ve evet bizim için önemli bir şey.
Tamam, gençlere ulaşıyorsunuz yani.
Çünkü bugünün gençleri geleceğin bu ülkeyi taşıyacak insanlardır. Bu insan ileride bu ne diyelim lokomotif olacak insanlardır. Biz sadece gençleri bir öğrenci olarak görmüyoruz.
Evet hocam.
Her biri bir bireydir. İhmal edilecek hiçbir birey olmadığına inanıyoruz. Ve Bursa Orhangazi Üniversitesi de bize gelen öğrencilerimize iyi bir eğitim, Bursa için, Marmara için, Türkiye ve dünya için başarılı olabileceği altyapı vereceğimize taahhüt ediyoruz. Evet.
Ayağınıza sağlık hocam. Çok güzel bilgiler aldık.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizler de çok önemli görevler görüyorsunuz.
Çok sağ olun hocam.
Öğrencileri çok büyük bilgilendiriyorsunuz. Gerek sizler gerekse Serkan Bey gerçekten öğrenci arkadaşlarımıza inanılmaz bir bilgi akışı sağlanıyor.
Serkan Beyler, evet. Çok sağ olun hocam.
Onlara da büyük başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah Bursa Orhangazi Üniversitesi'ne de bekliyoruz. Evet.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ayağınıza sağlık. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz her gün bir meslekle ilgili haber yapıyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Bugün mekatronik bölümü. Birazdan gelecek hocalarımızdan da detay bilgi alacağız bölümle ilgili. Onu izliyorsunuz. Biz de Konya'daki misafirlerimizi stüdyomuza alıyoruz. Bekliyoruz sonrasında.
Mekatronik, makina, elektronik, yazılım ve kontrol mühendisliğine dayanan kontrollü bir mühendislik dalıdır. Mekanik ve elektroniğin bir arada kullanıldığı mekatronik bölümü, algılayabilen, ölçebilen, karar verebilen ve bu karar yönünde hareket edebilen otomatik makineler üretir.
Mekatronik eğitimi otomotiv sektöründe, makine imalatında, yapay görme sistemlerinde, biyomedikal sektöründe ağırlıklı olarak uygulama yapar. Makine mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği tabanlı eğitim verir. Diğer mühendislik dalları gibi sayısal ve pratik zekaya dayalı zor bir eğitim süreci vardır. Bölümden mezun olanlar savunma sanayinde, güvenlik sistemlerinde, robotik yazılım yapan şirketlerde, makine sanayinde, tıpta ve otomotiv sektöründe çalışma şansı bulabilir.